Onlarca fotoğrafın arasında Cumhurbaşkanı'nın yer aldığı fotoğrafı seçti. Cumhurbaşkanı'na olan sevgisini işte böyle gösterdi. Avrupalı Demokratlar Birliği Belçika'nın başkenti Brüksel'de 15 Temmuz kanlı kalkışmasını anlatan bir sergi açtı.
Türk halkı çok büyük acı yaşadı. Biz de Avrupa'da bunun acısını çekiyoruz. Tüm dünya, tüm Avrupa bunları görsün, duysun ve hissetsin istiyoruz.
O geceyi anlatan 40 fotoğraf Brüksel meydanında görücüye çıktı.
İlgi iyi. Gerçekten çok güzel. Çok yani merak içindeler.
Ve işte o an. Avrupa hain girişimi anlamakta gecikti ama Avrupalıların Erdoğan sevgisi kameralara böyle yansıdı. WhatsApp ihbar hattına gelen bu görüntü her şeyi anlatmaya yetti. İşte Belçikalı olan bu adam Cumhurbaşkanı Erdoğan'a olan sevgisini göstermek için Erdoğan'ın fotoğrafını öptü. Teröristlere sık sık kucak açan Belçika'da bir Belçikalı'nın Erdoğan'ın fotoğrafını öpmesi dikkat çekti. Adam çevredekilerin tepkilerine de aldırış etmedi. Hatta tepki gelince fotoğrafı bir kez daha öptü.